Folklor Kurumu'nun değerli üyeleri, 12 Aralık 2020 Folklor Kurumu Derneğimizin 57. Kuruluş Yıl Dönümüdür. 57. Kuruluş Yıl Dönümümüzde Türkiye'nin her bölgesine dağılmış kurumlu arkadaşlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Folklor Kurumu ağırlıklı olarak yaygın eğitim yapan dernek statüsünde bir kuruluştur. 12 Aralık 1964 yılında Yüksek Tahsil Gençliği Türk Folklor Enstitüsü Kurma Derneği olarak kurulmuştur. Ankara'da devlet yönetiminde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan yoğun çalışmalar sonunda 16.5.1966'da Milli Eğitim Bakanlığı Kültür Müsteşarlığı'na bağlı Milli Folklor Enstitüsü kuruldu. İlk amaca ulaşıldığından tüzük tadilatı yapılarak Ankara'daki Milli Folklor Enstitüsü'ne paralel şekilde Türk Folklor Kurumu olarak İstanbul'da çalışmalarına devam etti. 1972 yılında çıkarılan bir yasa ile Türk kelimesinin de bırakmak zorunda kaldı. Yine tüzük değişikliğine giderek Folklor Kurumu Derneği adını aldı. Folklor Kurumu kurulduğu tarihten itibaren en geniş örgütlenme biçimiyle çalışmalarını sürdürmektedir. Bu çalışmalarda çok sayıda kişiye hitap etmektedir. Katılımcılarını çok iyi yönlendirdiği bilinen bir gerçektir. Folklor Kurumu'nun yaptığı yaygın eğitim 57. yılımıza geldiğimiz bu günlerde örgün eğitim sisteminin yarattığı boşluğu doldurmakta, eksiklikleri gidermektedir. Çoğu zaman örgün eğitimle bütünleşmeyi sağlamaktadır. Değerli arkadaşlarım, Folklor Kurumu Derneği'nin ana tüzüğünde amaç maddemiz şu maddelerden oluşmaktadır. Laik, demokratik ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerini korumak, Atatürk ilke ve ideallerinin sonsuza dek yaşayabilmesi için fikir ve hizmetler üretmek ve Türk dünya folkloru üzerine, Türk ve dünya folkloru üzerine araştırma, derleme yapmak, bilimsel yayınlar yayımlamak, turizme katkıda bulunmak üzere yurt içinde ve yurt dışında tanıtma çalışmaları yapmak, icra grupları oluşturarak Türk folklorunu genç kuşaklara öğretmek, gençler arasında sevgi ve dostluğu geliştirmek, sosyal konulardaki yaratıcılıklarını özendirerek hizmetler ve etkinlikler gerçekleştirmek, Türk kültür ve sanatının gelişmesine yardımcı olmak amacıyla kurs, seminer, konferans ve panel gibi eğitim çalışmaları düzenlemek. Folklorun her dalında Araştırmayı mümkün olduğu kadar geriye götürerek günümüzde yaşayan folklor ürünlerinin derlenmesi, arşivlenmesi ve her türlü iletişim araçları ile yayınlanması, sergilenmesi, yaygınlaştırılması ve uygulanmasını sağlamak. Folklorun her dalında otantik uygulamalar yanında çağdaş uygulamalara da yer verip bu konuda araştırma ve çalışma yaparak ilgili kuruluş ve kişilerle işbirliği yapmak. UNESCO, değerli arkadaşlarım, UNESCO Genel Kurulu'nda 17 Ekim 2003 tarihinde imzalanan somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesindeki tüm şartların uygulanmasında Folklor Kurumumuz öncülük etmektedir. Sosyal sorumluluk projeleri üreterek ilgili ulusal ve uluslararası kuruluşlar ile ortaklaşa çalışmalar yapmaktadır. Folklor Kurumu ana tüzüğü çerçevesinde genel kurulca görevlendirilen yönetim kurulu ve yönetim kuruluna bağlı dernek içi oluşumlar tarafından kurum yönetilmektedir. Dernek içi oluşumlar ana tüzüğün dışına çıkmamak koşuluyla iç tüzükler çerçevesinde çalışmaktadırlar. Çalışmaları sırasında birbirlerinin alanlarına girmemeye özen göstermektedirler. İsterseniz ana tüzüğümüzün ilgi maddelerine göre dernek içi oluşumları bir tanıtalım. 1. Danışma Kurulu. Yönetim Kurulu tarafından eski genel başkanlar, eski genel sekreterler, eski genel muhasipler, eski denetleme kurulu üyeleri, eski disiplin kurulu üyeleri, eski yönetim kurulu üyelerinden ve sanat, bilim ve uzmanlık alanlarında yeterli sayıda üye alınarak çeşitli konularda danışma kurulları oluşturulur. Danışma kurulu, yönetim kurulu çalışmalarına ışık tutmak amacıyla Türk folkloru üzerinde akademik çalışmalar yapar ve dernek faaliyetlerini destekleyen raporlar hazırlar. 2. Kurum Meclisi. Genel Başkan, Genel Sekreter, Genel Muhasip, Yönetim Kurulu üyeleri, eğitmenler, mevcut icra organları başkan ve müdürleri, geçmiş yıllarda yönetim kurulu üyeliği ile icra organları başkanlığı ve teknik müdürlük yapmış olanlardan oluşur. Kurum meclisi her 3 ayda bir toplanarak ülkemizde folklorun tüm dallarının gelecek nesillere aktarılması, yurt içinde ve yurt dışında tanıtılması amacıyla A. Bilimsel çalışmalar yapmayı, B.
Sorunların çözümünde amatör ve idealist düşünceden hareket ederek profesyonel çalışmalar yapmayı. C. Folklorcular arasında saygınlık ve dayanışmayı sağlamayı. D. Türk folklorunun korunması, sorunlarının tartışılması ve çözümünde katılımcılığı artırmayı amaç edinir. Folklor Kurumu üyelerinin çeşitli istek, öneri, eleştiri ve birikimlerini paylaşarak demokratik, katılımcı bir oluşumla alınan karar ve önerileri yönetim kuruluna tavsiye mahiyetinde rapor halinde sunar. Üçüncü birimimiz sanat kurulumuzdur. Yönetim kurulu tarafından Folklor Kurumu üyeleri arasından veya dışarıdan yönetim kurulunun onayladığı her proje için ayrı olarak danışılacak, faydalanılacak, teknik ve uygulama olarak destekleri alınacak konusunda uzman kişi ve kuruluşlardan oluşurlar. İlgili birimin önerisi ve yönetim kurulunun onayı ile görev yapacak olan kurul, görev aldığı proje bazında teknik ve uygulama olarak destek vermekte, tavsiye niteliğindeki bilgi birikimini aktarmaktadır. 4. Bilim Kurulu. Yönetim kurulu tarafından Folklor Kurumu üyeleri arasından veya dışarıdan halk bilimi alanında değerli çalışmaları bulunan akademik kariyerli veya konusunda uzman kişilerden oluşturulur. Bilim kurulumuz folklorun tüm dalları ile ilgili olarak panel, konferans, çalıştay, seminer, bilgi şöleni düzenlemek için projeler üretir. Fasılalı olarak çıkardığımız Folklor Halk Bilim Dergisi'nin içeriğine uygun yerli ve yabancı yayınları takip ederek bunların dergimizde yayınlanmasına yardımcı olur. 5. İcra organları. Değerli Folklor Kurumlu arkadaşlarım, Folklor Kurumu Derneği'nin icra organları aktif çalışan gruplarımızdır. 3 ana başlıkta toplanmaktadırlar. 1. Teknik müdürlükler, 2. Teknik gruplar, 3. Teknik kurslar. İsterseniz bunları ayrı ayrı inceleyelim. Teknik müdürlükler. 1. Basın Yayın Müdürlüğü. Folklor Kurumu'nun süreli yayın organı olan Folklor Halk Bilim Dergisi'ni yayınlar. Üyesi olduğumuz Basın İlan Kurumu ile olan ilişkileri düzenler ve yürütür. Halk kurum ve halk bilimi ile ilgili kitap, kitapçık, broşür, el ilanı gibi yayınları çıkarır. Basın organları ile kurum lehine ilişkiler kurar. Basında çıkan kurum ile ilgili fotoğraf ve yazıları toplayıp arşivler.
Kurumun tüm icra organlarının basın, yayın, reklam ve ilan işlerini yürütür. Tüm bu çalışmalar yapılırken maddi ve manevi folklor ürünlerimiz Folklor Halk Bilim Dergimizde yayınlanmakta ve ilgilenenlerin bilgilerine sunulmaktadır. 1969 yılından beri fasılalarla yayınlamakta olduğumuz süreli yayınımızın 83. sayısı çıkarılmıştır. 84. sayısı ise şu anda dizgidedir. Folklor Halk Bilim Dergisi Türkiye'de bu amaçla çıkarılan 3-5 dergiden biridir. Kültürel bir dergi olması nedeniyle 81 vilayetimizin halk kütüphanelerine, Halk Oyunları Federasyonu ilk temsilciliklerine, birçok üniversite kütüphanemize, ayrıca Anadolu'da folklor konusunda faaliyet gösteren ve bizimle temasa geçen halk bilimi uzmanları ile sivil toplum kuruluşlarına ücretsiz olarak gönderilmektedir. Değerli arkadaşlarım, Basın Yayın Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışan bir de bilişim kolumuz vardır. Bilişim kolumuz değişen iletişim dünyasının gereği olarak oluşan koşullarda öncelikle Folklor Kurumu'nun hükmü şahsiyetini kanunlar çerçevesinde bağlayıcı ve koruyucu çalışmalar yapar, internet üzerindeki kurumla ilgili yayınları takip eder ve yönetim kurulunun bilgilerine sunar. Folklor Kurumu'nun internet üzerindeki her platformda yapacağı yayınlar konusunda çalışma yapar ve yapılan yayınları yönetim kurulunun çizdiği çerçevede yönetir. Folklor Kurumu arşivi için hazırlanan program çerçevesinde eldeki bilgileri bilgisayar ortamına aktarmaya yardımcı olur. Yapılan derlemelerde elde edilen yeni bilgileri düzenli bir biçimde Folklor Kurumu arşivi için hazırlanan program çerçevesinde bilgisayar ortamına aktarır ve Folklor Kurumu arşivi veri tabanının oluşturulmasını sağlar. Folklor Kurumu derleme araştırma veri tabanının sürekli yeni bilgilerle beslenmesine yardımcı olur. Folklor Kurumu arşivi veri tabanında arşivlenen bilgileri halk bilimi insanlarının yararlanmasına sunar. Folklor Kurumu derleme araştırma programına yüklenen bilgiye istenildiği zaman herhangi bir mekanda anlık ve hızlı bir şekilde ulaşılmasına olanak sağlar. Ayrıca yine Basın Yayın Müdürlüğü'ne bağlı olarak bir de yayınlar kolumuz vardır. Basın Yayın Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışan Folklor Halk Bilim Dergisi'nin yazılarını temin etmek, düzenlemek, yayınlamak, hazırlamak ve basımını sağlamak için oluşturulan yayın kurulunu kapsar.
Yine bu müdürlük çerçevesinde Dış İlişkiler Müdürlüğümüz vardır. Folklor Kurumu'nun yurt içi ve yurt dışındaki folklor dernekleri, folklor enstitüleri ve akademik kuruluşların faaliyetlerini takip eder, iletişim kurar ve bilgi akışını sağlar. Folklor Kurumu'nun yurt dışında tanıtımını sağlar. Folklor Kurumu'nun yurt dışı etkinliklere katılmasını ve yurt dışındaki grupların kurumun düzenleyeceği etkinliklere katılmalarını sağlar. Üçüncü birimimiz Sosyal İlişkiler Müdürlüğümüzdür. Folklor Kurumu'nun üye ve elemanları arasında yakınlaşmayı, karşılıklı sevgi ve saygınlık ilkeleri etrafında bütünleşmeyi sağlamak, eğitici, öğretici, hoşça vakit geçirmeye yönelik sosyal ve kültürel etkinlikleri düzenlemektir amacı. Yine Sosyal İlişkiler Müdürlüğümüze bağlı olarak çalışan fakat özerk bir çalışma yürüten kadınlar kolumuz vardır. Folklorumuzun el sanatları konularında çalışmaları dernek binasında yapar ve sergiler. Derneğimize gelir getirecek veya saygınlık kazandıracak çalışmalar yapar. Sosyal sorumluluk projeleri üretir ve yönetim kurumunun onayı ile ilgili ulusal kuruluşlar ile ortaklaşa çalışmalar yapar. Bir başka birimimiz Planlama ve Organizasyon Müdürlüğümüzdür. Folklor Kurumu bünyesindeki tüm icra birimlerinin faaliyetleri gereği ortaya çıkan ihtiyaçlarına cevap verir. Yönetim kurulunun onayını alarak Folklor Kurumu'nun menfaatleri doğrultusunda girişimlerde bulunur, gerekli organizasyonları düzenler. Bir başka birimimiz yine Derleme, Araştırma ve Arşiv Müdürlüğümüzdür. Türk folkloru üzerine araştırma, inceleme, derlemeler yapar. Bu amaçla komisyonlar oluşturur. Yapılan derlemelerde elde edilen yeni bilgileri düzenli bir biçimde Folklor Kurumu derleme arşivi için hazırlanan program çerçevesinde bilgisayar ortamına aktarır ve Folklor Kurumu derleme arşivi veri tabanını oluşturur. Folklor Kurumu derleme araştırma veri tabanının sürekli yeni bilgilerle beslenmesini sağlar. Bu bilgilerin saklanması, korunması, erişilmesi ve paylaşılması gibi süreçlere olanak sağlar. Folklor Kurumu bilişim birimi kanalı ile yüklenen bilgiye istenildiği zaman herhangi bir mekanda anlık ve hızlı bir şekilde ulaşılmasına olanak sağlar.
Ağırlıklı olarak folklor alanındaki kitaplardan oluşan ki 2500 civarında kütüphanemizi ve arşivi kullanılır hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Grup ve öğretici ödevlerini hazırlayıp sonuçlandırır. Sergi, seminer, konferans gibi etkinlikleri ilgili birimlerle beraber hazırlar. Folklor alanında panel ve sempozyum çalışmaları yapıp yönetim kuruluna sunar. Derneğin tüm birimlerinden gelen dokümantasyon ve arşivi tasnif edip koruma altına alır. Folklor Kurumu kurs müdürlüklerinin istemi doğrultusunda uzmanları kanalıyla kurs öğrencilerine folklor ve derleme eğitimi verir. Tüm bunların dışında Folklor Kurumu Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları arasında en geniş folklor arşivine sahip bir kuruluştur. Arşiv çok yakın bir gelecekte internet ortamında dünya bilim insanlarının yararlanmasına sunulacaktır. Değerli arkadaşlarım, bu fasılda son birimimiz Kostüm, Dekor ve Aksesuar Müdürlüğümüzdür. Kurumun bünyesindeki tüm icra grupları için gerekli olan kostüm, dekor ve aksesuarların temini, korunması ve bakımından sorumlu olan teknik müdürlüktür. Yönetim kurulunun onayını alarak Folklor Kurumu'nun menfaatleri doğrultusunda kostüm, dekor ve aksesuar yönüyle eksikleri tamamlar, yenilerini yaptırır, temiz ve ütülü şekilde korunmasını sağlar. İcra organlarımızdan ikinci grubumuz teknik gruplarımızdır. Ki bunlar en aktif çalışan gruplarımızdır. 1. Halk Oyunları Grup Başkanlığı. Danışma Kurulu ve Yönetim Kurulu'nun bölge tasnifini esas alarak bu bölgelerin oyunlarını çok iyi bilen öğreticilerle Türk halk oyunları üzerine figür, ritim ve ruh bakımından otantik kalmak şartıyla uygulama yapmak, halk oyunlarımızı genç nesillere öğretmek ve dünyaya tanıtmak amacıyla çalışan bir grubumuzdur. Yine bu grubumuza bağlı olarak 60 yaş üstü halk oyunları elemanlarımız oluşturduğu nostalji grubumuz vardır. Derneğimize geçmişte hizmet etmiş üyelerimizden oluşan Folklor Kurumu'nun bizlere kazandırdığı halk bilimi sevgisini ve uygulamalarını yaşatmak ve arkadaşlık bağlarını pekiştirmek için çalışmalarını sürdürmektedir. Ki şu anda eleman sayısı 75'in üzerindedir. Bu bağlamda Nostalji Grubu Başkanlığı genç nesillere örnek olmak, duygu ve düşüncelerimizi aktarabilmek, geçmişte derneğimizde oynanmış yöre oyunlarını otantik şekliyle oynatmak, yaşatmak, öğretmek amacıyla çalışmalarını sürdürmektedir. Ayrıca Nostalji grubumuza bağlı bir de ritim grubumuz vardır. Ritim grubu kanalıyla ritim dalında önemli çalışmalar yürütmektedir. Teknik grupların içerisinde ikinci grubumuz Halk Müziği Grup Başkanlığımızdır. Türk halk müziğinin otantik haline uygun öğretimi, icrası, araştırmaları yönünde çalışmalar yapmaktadır. Asli amacı Türk halk müziğini genç nesillere öğretmek ve dünyaya tanıtmaktadır. Halk müziğinde olabildiğince orijinal, notaya bağlı, otantik eserleri TRT repertuarlarını esas alarak programlarını yapmaktadır. Son olarak bu grupta Halk Tiyatrosu Grup Başkanlığımız vardır. Geleneksel Türk tiyatrosu, seyirlik oyunlar, tuluat, meddah gösterileri, karagöz, orta oyunu gibi birimlerle ilgili araştırma ve derlemeler yaparak sahneler, klasik ve çağdaş dünya tiyatrolarından örneklerle eğitim verir ve sunar. Sunmak amacıyla çalışan bir icra grubumuzdur. Son olarak teknik kurslarımız bulunmaktadır. Bu kurslarımız halk oyunları dalında, halk müziği dalında ve halk tiyatrosu dalında kurs müdürlükleri şeklinde oluşmuştur. Yeni öğrencileri eğitmek için kurulmuşlardır. Halk Oyunları Grup Müdürlüğümüz halk oyunları elemanlarını, Halk Müziği Grup Müdürlüğümüz Halk Tiyatrosu, Halk Müziği Grup elemanlarımızı, Halk Tiyatrosu Grup Müdürlüğümüzde Halk Tiyatrosu elemanlarını yetiştirmek, folklorumuzun çeşitli dallarını öğretmek, folklor bilinci ve terbiyesini aşılamak, kurumlu olmanın bilinciyle ulaştırmak amacıyla her yıl Ekim ayında yönetim kurulunun kararı ile açılan kurslardır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmamakla beraber düzen ve de uygulamalarda okul statüsünde çalışmalarını yürütmektedir. Son olarak kurs müdürlüklerimizden çok önemsediğimiz uygulamalı halk el sanatları kurs müdürlüğümüz bulunmaktadır. Folklorumuzun ayrılmaz bir parçası olan halk el sanatlarımızın geçmişten günümüze ve geleceğe yönelik kullanılmasını sağlamak amacıyla Folklor Kurumu bünyesindeki üyelerimize ve kurum dışındaki insanlarımıza ahilik kültürü çerçevesinde öğretilmesini sağlamaktadır.
Kurslarımız her sene katılımın sayısına göre ana binamızdaki atölyemizde ve çalışma merkezimizdeki uygun sınıflarda ders programları çerçevesinde en fazla 15'er kişilik sınıflarda çalışmalarını yürütmektedir. Kurslarımız teorik ders, uygulama ve bitirme ödevi ürünü olarak şekillenmektedir. Kurs branşlarımız çini, ebru, keçe, nakış, resim, mozaik, fotoğraf, kırk yama, tahta baskı, kumaş boyama ve kaligrafi dallarında sürdürülmektedir. Değerli arkadaşlarım, tüm başkanlıklara ve müdürlüklere genel sekreterin teklifi ve yönetim kurulunun kararı ile başkan veya müdür tayin edilir. Teknik gruplar sanat kurulunun tavsiyeleri ve grup başkanlıkları sorumluluğunda çalışmalarını sürdürürler. Tüm icra gruplarının görev süreleri seçim dönemiyle sınırlıdır. Teknik kursların görev süresi ise bir yıldır. İcra gruplarının çalışma prensipleri, görev ve yetkileri iç tüzüklerde belirlenmiştir ve bütün müdürlüklerimize ve başkanlıklarımıza imza karşılığında takdim edilmiştir. Değerli folklor kurumlu arkadaşlarım, yukarıda dernek içi oluşumlarını sunduğum kurumumuz kurumsallaşma açısından sivil toplum kuruluşları arasında ayrı bir yer tutmaktadır. Her birim iç tüzüklerinde belirlenen faaliyet alanları çerçevesinde adeta özerk bir yapıda çalışmalarını sürdürmekte ve alanında kuruma katkıda bulunmaktadır. Covid-19 salgınından kurtulduktan sonra yurt içi ve yurt dışı etkinliklerimizle varlığımızı bir kez daha ispat edeceğiz. Bundan hiç şüphem yoktur. Her alanda çalışan arkadaşlarımızın kendi dallarında yeni çalışmalar ortaya koyacaklarını bekliyorum. Nice 57. yıllara diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.